Size merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Diyeceksiniz ki işte <laughs> ne oldu da böyle devam ediyorsun? Ee, arkadaşlar oynayamadık ya. Zırt pırt reklam. Yakın bir akrabasına göre Muhammed Sönmez baskısını kaldıramıyor. Bu aralar çok mutsuz ve baş edemiyor. Ne- Abi herkes bizi seviyor. Biz mal mıyız da böyle üzülüyoruz? Biz malız herhalde. Ama tabii yeni takıma gittik ya. Onun da baskısı çok var. Ve iki sıfır kazandık. Üçüncüyüz. Üçüncüyüz. İyi bu. Ee, bir antrenman patlatalım. Hemen. Şu on sekizde bir yapalım ya. Abi, abi anlamıyorum ya. Maçta başka, burada başka vuruyor. Maç ya bak. Allah Allah. Oh sonunda. Tamam, on sekizi bitirdik. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Zırt pırt reklam. Zırt pırt. Reklamsız oyun yok ya. Ya ne iki deme. Kimi seçeceğiz? Tabii ki takım ya. yüzde elli elli oldu. Hatırlarsanız Dinamo Kiev'i yenmiştik dört sıfır. Ee, hatta ilk maçımızda Kiev galiba. Moskova'yla. Evet, hemen şöyle verelim pasımızı. Atamadı ya. Dur lan, bir şey deneyeceğim. Nasıl tutarsın ya? Nasıl tutarsın ya? Şut gibi kafa. Gıcırdama sesleri gelebilir arkadaşlar. Arkada bir şeyler oluyor işte. Boya galiba, bir şeyler yapıyorlar. Aa, aa, aa. Nasıl, nasıl alamazsın lan? Lan o topu sen nasıl alamazsın? Arkadaşlar aşırı kötü oynadı. Vallahi çok rezil oynadık. Rezil rezil. Artık bir şeyler yapmamız lazım. Yok. Eh, o, o hoca bizi aldı.
Arkadaşlar ben hile yapacağım ya. Yok böyle olmaz. Ben çünkü hiç oynayışımızı beğenmedim arkadaşlar. Valla. Bir tane hile yapacağım. Yoksa olmaz ki abi böyle, hiç oynayamadık. Adam akıllı top gelmedi. Kaleci panter oldu. Tuttu her topu. Yani böyle olmaz. Aa nasıl tutarsın ya, tam köşeye gidiyor ya. Ya tam köşeye gidiyor, nasıl tutabiliyorsun bu topu? Evet arkadaşlar geri geldim. Hmm, Nenem benden bir şey istedi de hemen geri geldim. Ee, ne oldu diyeceksiniz, çok bir şey olmadı. Gol attık işte. Ee, yani gol attık derken ben atmadım, bot attı. Bir tane çalım attım, şu an pozisyona girdik. Yani çok bir şey olmadı. Ve asist. Asist. Beyler ya harbiden bu hileyi yapmam lazımdı. Çünkü çok kötü oynadık bu maçta. Yani değerimizin yükselmesi için ve daha Galatasaray'a gitmek için bunları yapmak lazım. Şu anki hedefim C S K A Moskova'dan Galatasaray'a gitmek arkadaşlar. Ama tabii ki Çark'ın kararıyla Çark Türkiye derse tabii ki Türkiye. Arkadaşlar bu kariyeri çok uzun yapmayı düşünüyorum. Hatta karakterimizi otuz yaşına kadar götürmeyi, e, hedefliyorum arkadaşlar. E, yani şöyle bir kariyer aklı da var aslında. Yani şöyle nasıl desem, hani biz şimdi otuz otuz dört yaşlarına geleceğiz ya. Neyse ya size so-, e, anlatırım. Yani siz anladınız işte, kariyerimizin sonunda biz bırakacağız futbolu, sonra oğlumuz olacak. Oğlumuz futbola devam edecek. Biz de oğlumuzun kariyerini oynayacağız. Yani mantık güzel. Ama bunu da gelip on yedi yaşında yapmamalıyız. Çünkü, e, oyun size maksimum on altı yaşında başlattığı için, yani on yedi yaşındasın, on altı yaşında oğlum var, hiç mantıklı değil. O yüzden, e, en kötü arkadaşlar ne olur? E, otuz dört yaşında falan futbolu bırakırız. E, öyle bir mantıklı kariyer yapabiliriz. Bu arada Galatasaray'a elenmiş gördüğünüz gibi U E F A'da, çünkü onların rakibi, e, buydu yani. Sporting'ti. Yani arkadaşlar bu kariyer fikri bence güzel. Ben saçma bulmuyorum.
Evet. Hmm. Olmadı. Evet, verelim şöyle pasımızı ve gol. üç sıfır öndeyiz. Ha yok, bu ligmiş lan. Ha, yo Avrupa mı? A, A şampiyon. Ne oluyor lan? Benim kafa gitti. Biz Şampiyonlar Ligi'ndeydik değil mi? Ha, gruptan çıktı galiba. Ee, gruptan çıkınca şey oldu. Direkt Sporting'le mi eşleştik? Ben, benim kafa yandı ya. Azıcık arkadaşlarımıza pas verelim. Atardım şimdi, atardım bu golü, yalan yok da. Yani azıcık asist de yapmak lazım. Çünkü takımla olan ilişkimi de bozmak istemiyorum. Evet. Bir gol, üç asist, beş pas. Harika. Ee, bakalım. Ha, mucizeyiz. Mucize. Mucize futbol. <laughs> Mucize doktor gibi. Eğer yeterince iyiysen yeterince büyümüşsün demektir. Ç- bu C S K A Moskova patronunun izlediği müthiş performanstan sonra yıldız adayı Muhammed Sönmez ile ilgili belirttiği görüşleriyle böyle oyuncular pek sık rastlanmıyor diye devam etti. Evet. Güzel konuşmuş hoca. Gene mi reklam ya? Reklam da reklam, reklam da reklam ya. Şu oyunda da reklamdan başka hiçbir şey yok ha. Hayır, illa ya para ver diyor ya. Ay senin moda uzmanına. Ufa gerçekten çok kötü bir takım arkadaşlar, o yüzden. <laughs> Bilmiyorum, belki oyunda da kötüdür. Genellikle gerçek hayatta kötü olan takımlar oyunlarda çok iyi oluyor. Garip bir şekilde. İyi olanlar da kötü oynuyor. Ben buradan atarım. Hadi be. Kaleci tuttu. Bir de benim de hatam var. Sola doğru vurdum azıcık. Tam ortaya vursaydım girebilirdi. Ya ben oradan denemeyi seviyorum. Hoşuma gidiyor. Yalan yok.
Gel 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 gel. Hop. Hadi bakayım. Sen şunu al, şunu al. İşte aa, beceriksiz atamadı. Bak demiştim size, U F A bizi yeniyor. Of. Gol. Hani dönen topu tamamla, yes, asist saydı. Uzun şutun düşmesi ya, benim özelliklerimin düşmesinde sıkıntı yok ya, onlar benim umurumda değil. Önemli olan benim oyundaki performans. Ee, bu arada bu <laughs> keşke o şutu denemeseydim. Abi ne diyeyim ya? Ne, ne diyeyim ya? Ee, saçma sapan oyun işte. Kariyerde yüz gole ulaş. Aa, yüzüncü golümüzü de attık. Ligde işlerimiz kötü gidiyor ama Avrupa'da iyi gidiyoruz. Ligde ikide sıfır yaptık bu arada. Azıcık gelişmemiz lazım. Ya iç gitsin ya. Niye verelim? Ver güce gitsin. Bir mi attın ya? Ciddi olamaz. Yemek sonrası konuşma yapmak istiyor. Bu durum ilişkinizi arttıracak. Ancak bu sana yüz yirmi beş enerjiye mal olacak. Olsun. Ee, milli takımda aramız nasıl? Milli takım yüzde kırk yedek başlatabilir bizi bir maç. Ee, belki de çok iyi oynarsak, yani oynuyor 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 oynuyor, belki de ilk on birde girebiliriz. Genç Muhammed'i milli yapabiliriz. Yani. Evet, Rubin bak. Rubin kaz... Bu, hatırlamıyorum. Evet, yeniyoruz. Ya yenmiyoruz. iki iki. Evet. Ya arkadaşlar bu ne ya? Niye kafa verdin? <gasps> Allah'ım, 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 kafa yiyeceğim. Kafa yiyeceğim. Vur lan, tam ayağına geldi. Yes. Kafamız düştü, kafamız yükseldi. Evet. Ve ilk yarıyı üç iki önde bitiriyoruz. Bu iyi bir şey. Evet. Çıkmadan bir atak daha ver bize. Evet. Ha. Oo, çok sıkıntı yerden başlattı. Olsun, çıktık. Abi ben ne yapacağım? Anca şut çekerim ben buradan ya. Uf. Golü kes. Golü kes.
Ha, bu arada arkadaşlar ses gelebilir. Dışarıdan patatesçi geçiyordu. Haberiniz olsun yani. Ee, benim yapacağım bir şey yok. Evet. Maçı kurtardık ya galiba. Aynen. Rusya'daki ilk maçımızda kazandık bu arada. Şu an onuncu sıradayız. Ben daha önce ligde bu kadar kötü gittiğimizi hatırlamıyorum. Yani. Hmm, Zenit güzel gidiyor. Moskova bilmiyorum ya, idare eder galiba. Neyse hadi devam edelim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Ee, normalde hani bu kadar lüks puanı olunca se-, oyunda sevgiliniz oluyor ya. Acaba o şeyden dolayı mı yani, ee, sürecek fazla bir şeyim olmadığı için mi se-, oyunda sevgili yok? Ha dur bir de ev alayım. Bakın ev aldım. Tamam şunu almak istiyorum. Tamam dur bir daha gidelim. Tamam güzel. Araçları verelim. Şuna verelim. yüze kadar harcayalım dur. Dur ya almışken araba alalım. Küçük araba. Tamam bir, bu kadarlık bir alışveriş yaptık. Bilmiyorum şimdi olabilir mi? En popüler şeyleri de alalım. Mesela evimiz var ama evde televizyon mu yok? Al şu televizyonu. Tamam tamam öyle güzel. Bir şeyler olabilir. Ee, <laughs> enerji içeceği alacak paramız kalmadı. Kime verelim? Ee, galiba sponsor taraftar ilişkisini yüzde yüz yapınca gelecek arkadaşlar. Yani ben öyle umut ediyorum. O yüzden sponsora veriyorum. İnşallah düşündüğüm gibi de arkadaşlarım seni kumarhaneye davet ediyor. Gitmek ister misin? Tabii ki koşarak giderim. Başka nasıl gideceğim? Ama zırt pırt da böyle geçilmez ki ya. Arkadaş satıyorsan git aşağı mahallede sat ya. Adam sesimi duydu gitti. <laughs> Tamam ilişkimiz arttı. İlişkimiz arttı. Sanki sevgiliyiz ama. Tamam beş ikinin rövanşına gidiyoruz ve bu maçta da videomuzun sonuna geliriz. Ve gol!
Kaleci hayatının kurtarışını yaptı, yemin ediyorum. Deneyeceğim lan. Yes, girdi. Böyle gir. Sokarlar. Tabii tabii. Bu arada ee, bugün akşam ee, oruç için kalkacağız arkadaşlar. Yani her şimdiden herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Aa, duran top. Duran topumuz da azıcık gelişsin ya. Aynen şöyle pas edelim. Alırsın ya, eşek değilsin. Fantezini sıçayım senin ya. Tövbe tövbe. Florence bir kulüp maçında hat-trick yap. Vay. Hat-trick yaptı genç Muhammed. Şimdi asistini de yaptı. dört bir, dört bir. Doğru mu? Bu arada bir daha bu oyunda hile yapmayacağım arkadaşlar. Yani bu hilesiz bir kariyer. Uf. Ya Allah'ım ya, en güzel goller diye. Ya arkadaşlar biriniz yapabiliyorsa şey yapsın ya. Benim N S S'de attığım en iyi golleri kessin bana göndersin. Vallahi yemin ediyorum çok güzel olur ya. Yapabilen varsa. Ya ben yaparım da şimdi çok uzun sürer ya. Yani benim o kadar vaktim yok arkadaşlar. Yani okul işleri yani biliyorsunuz işte canlı dersler falan filan derken işte vakit kalmıyor bana da. Anca N S S videoları, arada sırada işte böyle oyun videoları falan atabiliyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada evet. Abi Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Ben de diyorum niye Türk takımı yok? Manchester taraftarları eleştirmenleri C S K ve Sporting Lisbon arasındaki ateşli mücadeleyi bitiren son düdükte bir süre sonra heyecanlı dedikodu, dedikodu, dedi, dediko, dedi, dedikodulara başlamışlardı. Bu muhtele, muhte, muhteşem bir tek kişilik gösteriydi demiş taraftarlarımız. Yani taraftarla ilişkimiz arttı diyor. O zaman <laughs> de, de, dedikoduları okuyamadım. Ana ne kadar zor kelime lan dedikodu. Aa, milli takımdayız lan. Aa, eğer arkadaşlar yüzde ellide ise sizi yedek başlatıyor. yüzde altmış ve yüzde altmış beşlerde de sizi, e, ilk on birde başlatıyor arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.